Sevgili Radyo Haber dinleyicileri, Radyo Haber, T Haber ortak yayınıyla bir kez daha Gündem Özel'de sizlerle birlikteyiz. Gündem Özel'in bugün çok özel bir konuğu var. Çerkezköy'e ilk kez ziyaret gerçekleştiren Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Olcay Kılavuz Çerkezköy'e geldi bugün. Bölgede bir takım ziyaretlerde bulundu. Bu ziyaretler kapsamında Çerkezköy Ülkü Ocakları'nın ziyaretinin ardından sağ olsunlar kırmadılar. Ve şu anda stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sayın Olcay Kılavuz. Sayın Genel Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Trakya'mıza, Çerkezköy'ümüze, Radyo Haber'e ve T Haber stüdyolarına. Efendim, çok yoğun gündem arasında Trakya turuna çıktınız. Yoğunsunuz, programınız dar ama sizi burada yakalamışken stüdyoya konuk etmeden, bölgedeki insanlara sizin sesinizi duyurmadan biz de rahat edemezdik. Efendim, ziyaret sebebiniz nedir?
Evet.
Hemen buradan başlayalım dilerseniz.
Efendim ben de sizlerin aracılığıyla Trakya'da yaşayan bütün insanlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ülkü Ocakları Genel Başkanı olarak 13 Aralık Cumartesi günü, 14 Aralık Pazar günü Trakya bölgemizde hem ilçelerimizde hem illerimizde bulunma programını gerçekleştirmiş durumdayız. Tekirdağ ilimizin bünyesinde bulunan bütün ocaklarımızı tek tek ziyaret etmekteyiz. Liseli kardeşlerimizle, üniversiteli ülküdaşlarımızla hasret gidermek anlamında, dertleşmek bağlamında, duygu ve düşüncelerimizi paylaşma noktasında ziyaretimizi gerçekleştirmiş durumdayız. Ülkü Ocakları Genel Başkanı olarak Türkiye'nin her yerini karış karış ziyaret ediyoruz. Türk gençliğinin meseleleriyle ilgileniyoruz. Türk gençliğinin yetişmesini, gelişmesini, sağlıklı bir şekilde ilerlemesini gerçekleştirmek adına üzerimize düşen vazifelerimizi ortaya koyuyoruz efendim. Ziyaretlerimiz bu kapsamda arkadaşlarımızı, ocak başkanlarımızı, yöneticilerimizi yerinde ziyaret etmek, yerinde görmek ve duygularımızı paylaşmak, düşüncelerimizi paylaşmak, tavsiyelerimizi dile getirmek adınadır.
Tabii Ülkü Ocakları bölgemizde 80'li yıllardan beri faaliyet gösteriyor. Sosyal ve kültürel faaliyetlerde bulunuyor. Ülkü Ocakları denince akla ilk gelen ne olmalı Sayın Genel Başkan?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ülkü Ocakları denilince ilk akla gelen eğitim olmalıdır. Eğitimdir. Bizim Ülkü Ocakları olarak asli vazifemiz, temel ilkemiz gençliğin eğitilmesidir.
Gençliğin Türklük bilinciyle, Türklük şuuruyla, İslam ahlakıyla, İslam faziletiyle nitelikli bir şekilde, donanımlı bir şekilde ilimde, teknikte, sanatta, sporda, sağlıkta, her alanda nitelikli olarak yetişmesini sağlamaktır. Ülkü Ocakları eğitim yuvasıdır, kültür yuvasıdır. İlim, iman, ahlak esasında gençliğin yetiştiği adreslerdir. Ülkü Ocakları Türk gençliği adına yaklaşık yarım asırdır, yani 50 yıla yakındır hizmetini devam ettiren kutlu yuvadır. Nitekim Ülkü Ocakları'yla ilgili olarak bir tanımlama ifadesi belirtmemiz gerekirse Ülkü Ocakları alimler tekkesi kadar kutsal, peygamber ocağı kadar mübarek, asker ocağı kadar disiplinli yerlerdir. Ülkü Ocakları Türk milletinin göz bebeğidir. Türk milletinin gençlik aşısının vurulduğu yerlerdir efendim.
Evet, tam bunu söylemişken Atatürk'ün gençliğe hitabesinde hitap ettiği o gençliğe hitabe ve Necip Fazıl'ın bir gençlik şiirinde olduğu gibi bugün gençlik çok ciddi tehlikelerle karşı karşıya. Ülkü ocaklarında da genç nesiller yetiştirilmesi için sizler yıllardan beri sizden önceki genel başkanlarda, bugün bu bayrak yarışı sizde ciddi bir mücadele sergiliyorsunuz. Bugün gençliğin önündeki en büyük tehlikeyi ne olarak görüyor Ülkü Ocakları?
Evet. Açıkçası maalesef birçok tehlikenin olduğunu belirtmemiz söz konusudur. Fakat en büyük tehlikelerden bir tanesi eğitimsizlik, yine beraberinde uyuşturucu belası, yine beraberinde varoluş sebebimiz, yaratılış gayemiz, kendimize olan sorumluluğumuz, milletimize olan sorumluluğumuz maalesef gitgide unutulduğu görülmekte. Bizim anlayışımız her şeyden evvel bilgili insanı sağlamaktır. Gençliğimizin önünde bugün türlü türlü tehlikeler var, evet. Ama her şeyden evvel gençliğimiz şuurlu bir şekilde yetişmesi için, kendini iyi bir şekilde geliştirmesi için eğitimle daha fazlasıyla meşgul olmalıdır. Sadece okulunda değil, okulunun dışında kalan zamanlar içerisinde her alanda kendini nitelikli bir şekilde yetiştirmelidir. Tabii eğitimin dışında kamuoyunun da malumudur. Son dönemlerde uyuşturucunun varlığı had safhaya ulaşmış durumda. Gerçekten ben bunu terörden daha tehlikeli bir zarar verici unsur olarak düşünmekteyim. İstanbul'un Bir lisesinde yapılan ankette lise son sınıfı öğrencilerinin katıldığı anketin %11.4'ü uyuşturucu kullanmak. Çok ürkütücü bir rakam. Dehşet verici bir rakam.
Gelecek adına kaygı verici.
Evet, evvela gençliğimizin sağlıklı olması gerekir. Daha sonra geleceğimizle ilgili umutlu olmamız gerekir. Bugün gençliğimiz kanlarındaki, damarlarındaki temizliği zehirle efendim pisleterek Allah muhafaza geleceklerini karartırlar. Görüyorsunuz televizyonlar aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla her gün bir gencimiz hayatını kaybetmekte. Sadece bir son dönemde ismini belirtmek istemediğim bir uyuşturucu malzemesi söz konusu.
Kesinlikle. Evet, evet. 2 gün önce bir gencimiz daha öldü o uyuşturucu yüzünden.
Evet.
Hemen hemen ayda bir gencimiz Çerkezköy gibi bir yerde can vermekte.
Maalesef. Maalesef.
Türkiye genelinde her gün ortalama 8-10 insan, bugün 8-10 insan terörden ölse yine terör deriz, şey yaparız ama bu uyuşturucu terörüne maalesef kimse dikkat çekmiyor.
Evet. Evet. Maalesef. Maalesef. Evet.
Ülkü Ocakları olarak siz bununla ilgili ülke genelinde ciddi bir kampanya başlattınız.
Evet.
Zannedersem önümüzdeki günlerde bu kampanya Trakya'da da sahaya inecek.
Evet. Ben müsaade ederseniz uyuşturucuyla ilgili birkaç yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili bilgi vermek isterim.
Tabii.
Ülkü Ocakları olarak 2 aylık bir hazırlık aşamasından sonra yurdumuzun her yerinde cehalet adı altında tiyatro sahnelenmekte. Bir gencin nasıl hayatını berbat ettiğini, o gencin uyuşturucu kullanmasıyla beraber ailesinin huzurunun nasıl kaçtığını, yine beraberinde geleceğini nasıl bitirdiğini gösteren bir tiyatro sahnelemekteyiz. Tiyatronun dışında sağlık yürüyüşlerimiz gerçekleştiriliyor. Sağlık yürüyüşleriyle beraber yine emniyetin ilgili birimleriyle, uyuşturucuyla mücadele eden sivil toplum teşkilatlarıyla iç içe karşılıklı bir şekilde çalışmalarımızı ortaya koyuyoruz ve şu an Türkiye'nin her yerinde yoğun bir şekilde uyuşturucuya savaş açmış durumdayız ve Ülkü Ocakları Genel Merkez nezdinde uyuşturucuyla mücadele platformu sağlanmış durumda. İllerimizde görsel çalışmalar, afişler, dövizler, pankartlar aracılığıyla, sosyal medyadaki yaptığımız çalışmalarla gençliğimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Gençliğimiz Türk milletinin yarınları kurtuluşudur. Onun için bu husus üzerinde önemli duruyoruz efendim.
Tabii Sayın Genel Başkan, çevremiz ateş çemberi.
Evet.
Türkiye zor süreçten geçiyor. Siz konumunuz itibariyle aktif siyaset dışında söylemler tercih ediyorsunuz. Ama Ülkü Ocakları Genel Merkezi Türkiye'nin fotoğrafını çekse, kısaca bize, çünkü zamanınız çok dar, onu biliyorum.
Evet.
Sizinle saatlerce sohbet etmek mümkün. Şu an bölgenin ve Türkiye'nin bir fotoğrafını çeksek Çerkezköy'den bunu nasıl analiz ederiz?
Efendim, ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir şerefli mensubu olarak açıkçası Türkiye'yi maalesef iyi görmüyorum. Türkiye'miz çok karanlık, çok sancılı bir dönemi yaşıyor. Sebebine geldiğimizde sebebi maalesef acı gerçeklerdir. Ülkemiz içerisinde şehit kanıyla sulanmış olan vatan coğrafyamız parçalanmak isteniyor. Yine şehit kanıyla sulanmış bayrağımız maalesef bugün askeriyenin sınırları içerisinde olan efendim bir alandan indiriliyor.
İndiriliyor.
Efendim, Türklüğümüz tartışılıyor. Dağlardan taşlardan ne mutlu Türk'üm diyene ifadesi siliniyor. Bir başka yerde hepimizin yemini olan Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye yeminimiz, andımız kaldırılıyor.
Ya biz kandırıldık bir nesil olarak ya bundan sonraki nesil tehlikeyle karşı karşıya. Biz kandırıldıysak bizleri kim kandırdı? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diyerek bize bunları öğretildi.
Evet. Evet.
Yani bu ülkede ciddi bir sıkıntı var.
Maalesef.
Buyurun devam edin lütfen.
Efendim, yine bir başka tarafta gördüğünüz manzara işler acısı. Ülkemizi yakmış, yıkmış, binlerce insanımızın şehit olmasına sebep olmuş bir canavar maalesef bugün ülkemizi yönetenlere talimatlar yağdırıyor. Ben savaşa da hazırım, barışa da hazırım diyor. 21 Mart'ta Diyarbakır'daki Nevruz kutlamasında canavar başının mektubu bu şekliyle okunuyor. Türk devletini tehdit ediyor. Yine bakıyorsunuz alternatif bir devletmiş gibi bedel ödediğimiz topraklarımız maalesef kendilerinin sözde toprakları gibi değerlendirilmeye başladı. İşte asayiş timleri kuruyorlar, vergi topluyorlar, kimlik kontrolleri yapıyorlar. Bir başka tarafta okullarımız yakılıyor. Eğitim öğretim hayatını devam ettiren kardeşlerimiz maalesef mağdur oluyor. Başka tarafta bakıyorsunuz vatandaş maalesef baskıyla, sindirmeyle, şiddetle karşı karşıya. Yani açıkçası vatandaşımız, oradaki Kürt kardeşlerimiz çaresiz durumda.
Rahmetli Başbuğumuzun ifade ettiği gibi siz ne kadar Kürtseniz ben o kadar Kürdüm. Ben ne kadar Türksem siz de o kadar Türksünüz ifadesini belirtiyor. Ve orada yaşayan Kürt kökenli kardeşlerimizi maalesef istismar etmeye çalışıyorlar. Kürt kökenli kardeşlerimiz vatanperver, milletperver ve devletine, milletine, vatanına bağlı insanlar. Ama devletin olmadığından ötürü, korkudan ötürü eğer ki ben bugünkü PKK'lıları desteklemezsem evim yakılır, iş yerim kundaklanır, canım alınır veyahut da çocuğum kaçırılır deniliyor ve mecburiyetten ötürü kendilerine destek veriyorlar. Onun için sadece bu yönüyle bakmıyoruz. Efendim maalesef bugün ülkemiz yönetimle karşı karşıya türlü türlü içler acısı durumları yaşıyor. Yolsuzluk had safhaya ulaşmış durumda. Hırsızlık had safhaya ulaşmış durumda. Kurumlar arası çatışma zirveye ulaşmış durumda. Resmen ülkemiz kendi içerisinde bir çözülmenin, bir çöküşün varlığını yaşıyor. Tamamıyla insanlar huzursuz, mutsuz, varlık adına sıkıntıyla karşı karşıya kalmış durumda. Onun için maalesef Türkiye iyi yönetilmiyor. Biz Türk milleti olarak, bir Türk olarak her türlü sıkıntıyı göğüsleriz. Açlığı, yokluğu, çaresizliği, her şeyi. Ama bayraksızlığı, vatansızlığı, milletimize bakılan kem gözü asla tahammül edemeyiz. Buna hiçbir şekilde sessiz kalmamız söz konusu değil. Biz ülkücüler, Türk milliyetçileri olarak, Türk gençliği olarak kendimizi çağa göre yetiştireceğiz, geliştireceğiz. Donanımlı bir şekilde. Çağın gerekliliklerine göre kendimizi dizayn edeceğiz. Müslüman Türk kimliğinden taviz vermeden kendimizi milletimizin kurtuluşu olaraktan belirleyeceğiz. Milletimizin umudu olarak ortaya koyacağız ve bu vahim süreçten, bu karanlık dönemden memleketimizi inşallah kurtaracağız. Nitekim çalışmalarımız Ülkü Ocakları olarak o yönde ülke evlerimizle tutun, Erol Güngör Eğitim Gelişim programlarımız, yardımlaşma programlarımız sadece Türkiye için değil, dünya Türklüğü için. Yine gençliğimizin bilgilendirme için bilgi yarışmaları, uyuşturucuyla mücadelemiz, eğitim alanında, sosyal alanda, kültürel alanda, sosyal sorumluluklar alanında yoğun bir faaliyet içerisindeyiz. Türk milletini kurtarmak noktasında kendimizin sorumlu olduğunu biliyoruz efendim.
Evet.
Efendim, son sorum olsun. Çerkezköy Ülkü Ocakları'nı ziyaret ettiniz.
Evet.
Bir bölümü basına kapalı oldu.
Evet.
Çerkezköy Ülkü Ocakları'nı değerlendirecek olursak ve buradan annelere, babalara seslenecek olursak, Ülkü Ocakları Genel Başkanı olarak, Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı, siz bir vakıfsınız. Ne diyeceksiniz ailelere, gençlere?
Efendim, Ülkü Ocakları eğitim yuvasıdır. Bir gencin eğitimde, kültürde, sanatta, spor faaliyetlerinde, teknikte günümüz adına, Türk genci adına sağlanabilecek en iyi, en faydalı hizmetler Ülkü Ocaklarında gerçekleşmektedir. Ülkü Ocakları Türk milleti adına hizmet etmeyi hedef etmiş bir kuruluştur. Özelinde de Türk gençliğini kendisine hedef etmiştir. Dolayısıyla Ülkü Ocaklarına gelen genç ahlaklı olur başta. Ülkü Ocaklarına gelen genç şahsiyetli olur. Hiçbir kötü alışkanlığın içerisinde, yanlış işin içerisinde asla bulunmaz. Tarihini bilen, tarihini özümseyen, milletinin değeriyle bütünleşen, milli manevi değerleri benimseyen, İslam ahlakıyla ahlaklanan, Türklük bilincini en iyi şekilde yaşayan bir genç olur. Ülkü Ocaklarına gelen genç, diğer gençlerden açıkçası farklı olur. Çünkü Ülkü Ocaklarında bir disiplin vardır. Bir ciddiyet vardır. Ülkü Ocaklarında Türk gencinin en iyi şekilde yetiştirilmesi vardır. Sizlerin aracılığıyla Ülkü Ocaklarına Türk gençliğinin gelmesi noktasında kendilerine yapabilecek en iyi hizmeti sağlayacaklarını düşünmekteyim. Annelere, babalara sizlerin vesilesiyle şu ifadeyi belirtmek isterim. Kendi evlatlarına yapılabilecek en iyi hizmet, en iyi fayda Ülkü Ocaklarına gelmesiyle sağlanır diye düşüncelerimi belirtmekteyim. Çünkü Ülkü Ocakları gençliğimizin şuurlu olmasını sağlar. Milli bir şuuru, milli bir ruhu, milli bir yaşantıyı ortaya koyar. Ve her türlü kendisine zarar olacak, yanlış işler olacak bilinen ortamlardan uzaklaştırılır. Onun için ailelerimiz evlatlarını Ülkü Ocaklarına gönderirken rahat olmalarını, evlatları adına yapılabilecek her türlü faydayı, her türlü katkıyı sağlayacaklarını sizler aracılığıyla söylemek istiyorum. Kısacası evlatlarının yetişmesi için, Gelişmesi için, iyi bir şekilde Türk, iyi bir şekilde Müslüman olabilmesi için ülkü ocaklarına gelmeleri, evlatlarına sağlayabilecekleri en iyi katkıdır diye düşünüyorum efendim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Bu kadar dar bir programda bizlere vakit ayırdınız. Sevgili Radyo Haber dinleyicileri, Radyo Haber T Haber ortak yayınıyla Gündem Özel'in bugünkü konuğu Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Olcay Kılavuz'du. Başka canlı yayında buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla diyoruz. Sayın Genel Başkan'a da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.